Rüyada su kanalı görmek ne anlama gelir? Rüyada su kanalı hanenizde berekete, zorlukların kısa sürede atlatılmasına, atılan adımlar sayesinde kazancının çok daha artacağına, bolluğa, berekete, güzel bir döneme girileceğine, sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada su kanalının üstünden atlamak, başarısız olacağı duygusundan kurtulmaya, güzel olayların yaşanacağına, kazançlı bir işe girileceğine işaret eder. Rüyada su kanalı yapmak ise hayatının tadını çıkarmaya, geleceğinin hayırlı ve güzel olacağını işarettir. Rüyada su kanalından geçmek ise rüya sahibinin kurulu bir düzen olacağına, problemlerinin ortadan kalkacağına işarettir. Rüyada su kanalı kazmak ise huzurlu bir hayat sürmeye işarettir. Rüyada arabayla su kanalına düşmek ise dertlerin ve endişelerin sona ereceğini işarettir. Rüyada temiz su kanalı görmek ise hayırlı bir yola girmeye işarettir. Rüyada su kanalı açmak ise yaptığı işlerde büyük atılımlar yap- yapmaya işarettir. Rüyada kirli su kanalı görmek ise iş hayatında değişiklik yapmaya, yaşanan sıkıntıların ortadan kaldırılması için borç almaya işaret eder. Rüyada tarlada su kanalı görüldüğünde işlerin iyi gideceğine, zorluklardan ve zahmetten kurtulmaya işaret eder. Rüyada su kanalı temizlemek ise borç almaya, kısmetin bir dönem için değil daimi olacağına, olumlu gelişmelerle ve enerjisi yüksek kimselerle karşılaşmaya delalet eder. Rüyada su kanalına girmek ise işleri büyütme sürecine girileceğine, eline geçen imkanları gerektiği gibi kullanamamaya da işaret eder. Rüyada berrak su kanalı görmek ise maddi durumda meydana gelen problemlerin düzelmesine, hastalıklardan şifa bulmaya işarettir. Rüyada su kanalı açtığını görmek ise kendisini kötü hissettiren olumsuz duygu ve düşüncelerden kurtulmaya işaret eder. Rüyada su kanalının taşması ise hayallerinin gerçek olacağına, sevdiği kişiler ile büyük mutluluklar yaşayacağını işaret eder. Rüyada su kanalında boğulmak ise sosyal hayatında ve iş hayatında neredeyse farklı bir kişi olarak görüleceğine ve çok büyük bir sevince kapılacağını işaret eder. Rüyada su kanalına düşmek ise kendisini üzen ve kıran kişilerden uzak duracağını ve güzel günler geçireceğini işarettir. Rüyada çocuğunun su kanalına düştüğünü görmek ise kendisinden yardım isteyen tüm insanlara yardımcı olup çok büyük destek vereceğini işarettir. Rüyada su kanalında olmak, rüya sahibi için işlerinin düzelmesine, büyük adımlar atmaya, kısmetinin daim olacağını işaret eder. Rüyada su kanalında yürümek ise daha önce tanışılmış olan hayırlı bir kişiyle dünya evine girmeye işaret eder. Rüyada su kanalı taşması verilen sözlerin yerine getirilmesine işaret eder.
Rüyada akan su kanalı görmek ise azim ve sabırla çalışarak çok iyi işler yapmaya, yakın bir zaman içinde evlat sahibi olmaya, yardım isteyen bir kişiye yardım etmeye, işlerin sekteye uğramayacağına işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.